Baby, read the fine print. I've got baggage.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu bir dakika. Aynen. Şu tarihi ve şu yazı tipleri var ya, onları nasıl yaptım? Onları yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce yazı tipi göstereceğim. Arkadaşlar yazı tipiye sadece şey gerekiyor. Neydi adı? Ayarlar. Ay zaten herkesin bir ayarları vardır arkadaşlar. O yüzden. Şimdi ayarlara girdiğimizde arkadaşlar e, şu ekranı basıyoruz, tamam mı? Sonra buradan yazı tipi ve boyutu diyoruz. Ve buradan yazı tipi stili diyoruz. Ve buradan istediğiniz yazı tipi seçiyorsunuz. Yani bakın böyle yazı tipi değişiyor mesela. Ben şu yazı tipi istiyorum. Coco, Coco Coli. Bu arada yazı tipi de indirmek istiyorsanız da göstereyim size hemen. Ee, arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Bir dakika, Google'a girelim. Google kardeşleri diye kaydettim Google'ları. <laughs> Neyse, Google'a girdiğimizde Google'a şey yazıyoruz. Dafont. Bir dakika, hatta biz yazalım şöyle. Dafont. Dafont yazdıktan sonra birinci e, siteye tıklıyoruz arkadaşlar böyle. Tıklayalım. Hı. Aa, tıklanmadı. Ha, tıkladık. Şimdi buradan istediğiniz şeyi e, deyin. Ben mesela bir tane kafadan sallayayım alayım. Mesela şu Y komeyi alacağım. Şurada bir tane Valont var. Valont'a basıyorum. Valont'a bastıktan sonra dosya indiriliyor yazıyor. Sonra dosyayı aç diyorum. Sonra e, dosyalarım diyorum. Dosyalarım dedikten sonra e, hangisini kaldıralım? Çıkartalım. Bir dakika ya, hangisiydi ya? Şunları bir kaldıralım ya. Bunlar mıydı hatırlamıyorum ama. Bir dakika, bugün. Bugün olanları göstermiyor ki bugün. Bugün hangisini yaptım? Çık. Ay hangisi ya? Hangisi belli değil. Yanlış yaparsam. Neyse, çıkart diyoruz. Y come e, çıkartıyoruz. Şimdi geldiğimizde çıkarttık ya. Şimdi. Sonra e, ayarlar diyoruz. Ve e, buradan geldiğimizde bir dakika, bağlantılara geldik. Ha. E, yine aynısını diyoruz. Geldiğimizde bakın yaz, yazı tiplerini indir diyoruz. İndirdiğimizde burada bir sürü yazı tipleri var. Buradan yazı tipleri var. Yani artık indirmenize gerek yok. Yani buradan istediğiniz bir yazı tipi indirin.
Ben mesela ne indireyim? Şu güzel hangisi? Şu güzel gibi şunu indireceğim. Kur diyorum. Kur. Kur desene. Ha. Kur dedik. Şimdi burada aşağıdan şey yapılıyor. He, yüklendi. Yükleniyor şu an. Şunu kapatalım. Hı, tamam, yükleniyor. Şimdi buradan da uygula diyoruz. Bir dakika. Uygula. Ha. Uygula dedikten sonra arkadaşlar yine uygula diyoruz. Uygula. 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 Demiyor. Desene. Sesi duyuyor musun? Ha, zaten uygula dediğimizde zaten bir şey olmuyor. Tamam, e, sonra çıktıktan sonra arkadaşlar niye buraya geldim şimdi ben? Aa, bakın buradan e, yüklenmiş oluyor. Ben şu an Coco Coti'den olmak istiyorum. Tamam, Coco Coti'den olduk. Bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi şu tarihi nasıl yaptım? Tarihi yapmak için arkadaşlar bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Uygulamanın adı şimdi değil kardeşim. Arkadaşlar uygulamanın adını hemen e, şöyle göstereyim. Foto e, eğer yani bir dakika. Foto Wikit. Hı, tamam. Dedikten sonra arkadaşlar bakın şu. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Eğer iPad'deyseniz iPad'de şöyle bir şey oluyor. E, böyle arka planı beyaz, ortası böyle renkli arkadaşlar. Zaten e, e, zaten arkadaşlar eğer iPad'li halini görmek isterseniz de şöyle yapın. Ha, iPad, iPad'li olmasını istiyorsanız da şöyle yapın. YouTube'a girin, YouTube'a deyin ki iPad nasıl e, tar e, tabletimize tarih koyarız, koy, yaparız derim. O zaten gösteriyor bir tane YouTuber. İki yıl önce çekmiş. Neyse sonra bunu açıyoruz. E, bende yüklü olduğu için girelim. Dikey gösteriyor bu arada. O yüzden. Şimdi yüklüyor. Biraz zaman alabilir. Arkadaşlar en çok sinir olduğum şey odamda hep şey olması. Arkadaşlar ben en çok şey düştü ya. Neyse. En çok şunu istiyorum. Şu ikinci olanı var ya. Bakın şunu çok istiyorum ama nerede satılıyor hiç bulamıyorum. Kapat diyelim. Ha, tamam. Şimdi buradan istediğinizi seçin mesela. Ben şu Chrome olanından seçmiştim. Yani siz istediğinizi seçin. Buradan.
Ya ben bunu sadece size göstermek için bir tane seçeyim, zaten geri oluyor arkadaşlar. Aa, ne oldu ya? Bir şey oldu tabletime. Hayır, tabletime bir şey oldu. Ha, oldu. Şimdi buradan istediğinizi seçin mesela. Ben ne seçsem değiştirmeyeceğim. Sadece göstermek için yapacağım size. Aa, aa tabletime bir şey oldu, yardım edin. <laughs> Tamam. Ee, bu sefer Hello Kitty olarak göstereceğim size. Yani. Ya da yok, Hello Kitty olarak göstermeyeyim size. Ya arkadaşlar bakın. Hava durumu zaten bende olduğu için yani. Ha, şunu, şunu seçelim. Al şimdi reklamım. Yani niye reklam var? Bu arada e, çalışma masasındayım. O yüzden çok biraz rahatsız olabilirim. Çünkü çalışma masamda bir sürü karınca var. Şimdi buradan dediğimizde temayı al diyoruz. E, bir reklam izleyin deyin. Yani istediğinizi seçin, temayı al deyin, sonra bir reklam izleyin de deyin. Reklam izleniyor zaten arkadaşlar. E, bu biraz uzun sürüyor. O yüzden kusura bakmayın. Tabletim biraz şey de. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıda e, çarpı var ya, çarpıya basmayın. Başka bir şey götürüyor. Büyük çarpıya basmayın. Küçük çarpıya basacağız. Tabii çıkarsa. Ee, ne zaman çıkacaksın? Hı? Ne zaman çıkacaksın? Hiçbir şey demeyin. Heh, bakın şurada küçük çarpı var. Şuna basalım. Heh, bastık. Şimdi e, yükle diyor. E, heh. Şimdi bunları almayacağız. Şimdi iki bakın. Ee, ya heh. İkonlar var. İkonlara basıyoruz. İkonlar mıydı? Herhalde hatırlamıyorum ama. Ee, he, vitrinler. Vitrinler diyoruz ya, kilidini aç diyorsunuz arkadaşlar. Kilidini diyorsunuz. Arkadaşlar. Böyle reklam izliyorsunuz arkadaşlar bir, bir saniyede. Bir saniye mi reklam acaba? Hiç bilmiyorduk. Şaka yaptım. Neyse böyle reklam izliyorsunuz. Ama ben reklamı hiç sevmem. Keşke dünyada reklam diye bir şey olmasaydı var ya, çok güzel olurdu. Ama neyse, reklam var yani dünyada. Neden reklam var acaba? Hiç bilmiyorum. Keşke reklam falan olmasaydı, değil mi? Arkadaşlar reklam olmasını istemiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Reklam kötü, reklam kötü, reklamları sevmeyiz <laughs> deyin. Neyse bastık. Şimdi araç takımını ekle diyoruz aşağıda. Sonra ekle diyoruz. Orta widget, widget'ı ana ekrana eklen, eklendi çıkıyoruz. Bakın buradan eklendi. Göstermek için ekledim sadece. Böyle. Şimdi ben bunu sileceğim. Göstermek için yaptım ya.
Böyle oldu. Bu arada doğru gösteriyor. Yanlış göstermiyor. Böyle. Evet arkadaşlar. E, videonun sonuna geldik. Karıncayla bitireceğim. Çünkü çalışma masamda bir sürü karınca var. Neden var? Deniz kabuğu olabilir mi acaba? Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.